Elektrik arızası koca mahalleyi karanlığa mahkum etti. İstanbul Esenyurt'ta 36 saattir süren elektrik kesintisi artık isyan ettirdi. Çünkü kasabın, marketin dolaplardaki ürünleri bozuldu. Kombiler yanmayınca evlerde buz kesti.
Sanki burası dağ başıdır ya. İstanbul'un göbeğinde merkezindeyiz ya.
Dağbaşı değil, Esenyurt'un Akçaburgaz Mahallesi. Tam 36 saattir elektrikler kesik.
Ev soğumaya başladı. Şarjlarımız bitti.
Lamba yakıyorum burada. Bak bu arkadaşın motosikletinden aldığım aküyle. Bak akü de burada.
Mahalleli esnaf kesinti nedeniyle perişan olmuş durumda.
Depolarda yaklaşık 500 bin lira et ürünlerimiz ziyan oldu.
Post cihazımı çalıştıramıyorum, müşterim geri gidiyor. Mağduruz.
Maddi zarar dakikalar geçtikçe büyüyor. Ekipler harıl harıl çalışsa da 36 saattir arıza giderilemedi.
Bir vatandaşa kablo nerede geçtiğini soruyor. Biz hangi çağda yaşıyoruz?
Dağıtım şirketi en kısa sürede mahalleye elektrik verileceğini açıkladı.
Getir abi, göster abi, içeri gel abi.